Merhaba arkadaşlar. Doğadasınız ve yalnızsınız. Gittiğiniz yönde arkadan gelecek olan kişilere yönü tarif etmek, hangi yolu çizdiğinizi tarif edebilmek ve dönüş yolunda sizlere kolaylık olması amacıyla biz teknik iz işaretlerinden faydalanıyoruz. Bugün size teknik iz işaretlerinden bahsedeceğim. Bu işaretler eğer bir yolda gidiliyorsa yolun müsait bir kısmına konulur. Yolun müsait kısmı dediğimiz araçların geldiği yönün ters istikametine, yani sol tarafa manası taşımaktadır. Belli aralıklarla dizilmesi gerekir bu işaretlerin. 50 metrede bir, 100 metrede bir şeklinde. Tabii bu durum arazinin özelliklerine göre de değişir. Öncelikle dikkat etmeniz gereken birkaç özellikten bahsedeceğim. Ormandasınız. Ormanda en çok bulunan şeylerden biri tabii ki kozalak. Gidip de bu teknik iz işareti bırakırken kozalak kullanırsanız ormanın içinde ayırt edebilmeniz çok mümkün olmaz. O yüzden mümkün mertebe koyduğunuz işaretlerin orada bulunmayan bir malzemeden olması gerekiyor. Bir diğer husus, hangi noktaya ne bıraktığınızı not almanız. Not aldığınız zaman hareket edebilmeniz daha kolay oluyor. Şimdi size temel teknik iz işaretlerini göstereceğim. İlk işaretimiz bu yönden gitme. İki odun parçasını çarpı olacak şekilde bıraktığımız zaman o yönden gidilmesi gerektiği manasıdır. İkinci işaretimiz bu yönden ilerle. Okun gösterdiği yöne doğru ilerlemek gerektiği manasıdır. Üçüncü işaretimiz acele et. İki tane daha odun eklemesi yaptım gövdeye, gördüğünüz üzere. Bu da acele et manası taşır. Dördüncü işaretimiz sağa sola dönüşler. Ben burada sola dönüş gösterdim. Beşinci işaretimiz dikkat hazır ol işareti. Biz doğada bunu yuvarlak oluşturacak şekilde, ortasına da bir nokta koyacak şekilde taşlarla yapıyoruz. Altıncı işaretimiz nokta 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 kişi, şu yönde hareket ediyoruz. Ben burada silgileri kişi sayısı olarak gösterdim. 2, 4, 6. 6 kişi gösterdiğim istikamette devam ediyoruz şeklinde yorumlanır. Yedinci işaretimiz 1 ve 2 kişi olmak üzere iki yöne ayrıldık. Beyaz silgiler kişi sayısını belirtiyor. Diğerleri sağ ve sol yön. Sekizinci işaretimiz mezarlık. Orada bir mezarlık olduğunu belirtir. Dokuzuncu işaretimiz tehlike var işareti. O yönde bir tehlike bulunduğunu gösterir. Son işaretimiz ikişer kişi gelerek birleştik. Gördüğünüz gibi ikişer kişi gelmişler. Gidiş yönünde 4 kişi aynı yönde gitmişler.